Alışverişe mi geldik, gezmeye mi geldik sen?
İkisi de.
Teo seni bekliyor, yürümüyor sen gelmeden önce.
<laughs> Akıllı köpek.
Evet.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Umarız herkes iyidir.
<laughs> Evet.
Değil mi? Sen nasılsın? İyi misin?
Önce sağlık.
Evet.
İdare eder.
<laughs> Ben iyiyim arkadaşlar.
<laughs>
İdare eder demiyorum. <laughs>
Gerçi şey demek lazımmış. Çok iyiyim demek gerekiyormuş.
Öyle mi?
Evet. <laughs> Pozitif enerji.
Sen o zaman öyle söyle. Pozitif enerji dağıt Zeynep.
<laughs> Çok iyiyim. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar arabaya bineceğiz. Bern'e yakın, yani bizim bulunduğumuz yere yakın bir şehre gideceğiz. Orası, yani orayı gezeceğiz. Gezmişken de siz de bizimle beraber gezin, değil mi Zeynep?
Evet.
Ne yapıyorsun bugün benim için? Ne ısmarlıyorsun?
Bugün yine kahve ısmarlayayım.
Hı hı.
Kahve içmedik.
Oha.
<laughs>
<laughs> Yanında da tatlı var mı?
Var tabii ki.
Bak yanında da tatlı isterim.
Tamam.
İyi.
Söz.
Şehrin kapısına geldik bak.
Evet.
Değil mi?
Burası ne? Şato falan.
Bilmiyorum.
Güzel yerler var.
Arkadaşlar
Bak tepeye falan da çıkabilir.
Solzhurn şehrine geldik. Eyaletine geldik. Burası bayağı eski bir şehir. Şu taşların büyüklüğüne bak Zeynep. Kaya kaya. Evet arkadaşlar, eski şehire giriyoruz şu anda. Hemen girer girmez şöyle kapı var. Evet.
Zam zinciri.
Ne diyor? Demir kapı, kör pencere.
Yastığım, ranzam, zincirim. Uğruna ölümlere gidip geldiğim. Vay.
Gerçekten de çok devasa bir kilise olması lazım değil mi Zeynep? Yani o dönemlerde ne yapıyorlardı? Sadece kilise yapıyorlardı ki bu devasa kiliselerle insanları büyülüyorlardı bu şekilde. Burayı aynı zamanda otel yapmışlar arkadaşlar. Şurayı otel yapmışlar. Nereden başlayalım, nereye gidelim?
Burayı tekrar çıkarız.
Şöyle suyu akıyor güzelce.
Saarbrücken Katedrali'ymiş burası.
Sokaklar ne güzel değil mi Zeynep?
Çok güzel. Burası Eskişehir diye geçiyor.
Çocuklar oynuyor.
Dışarıda müzik yapıyorlar.
Teo bizimle hep geliyor değil mi? <laughs> Teo. Akıllı Teo.
Çabuk yoruluyor ama bazen kucağıma alıyorum, taşıyorum.
Ben bu müziği dinlerken gerçekten çok rahatlıyorum arkadaşlar. Çoğu kişi sevmiyor ama ben seviyorum. Zeynep, nasıl? Çok güzel bir şehir değil mi? Tarihi içinde yürüyoruz arkadaşlar şu anda.
Yine kahve içmek için yer yok bu arada.
Evet, yine yer yok. Burada yer yok. Şurada yer yok. Kafeler tıka basa dolu.
Biz bilmeden turistik yerlere geliyoruz Ulusoy.
Burası neymiş Zeynep? Bir açayım bakalım ne ki var? Ne var ki burada? Oo. Mersi. Kiliseymiş arkadaşlar burası. Oo. Devasa. Sessizce geri çıkayım arkadaşlar. Oo. Ver bana Teo'yu. Teo'yu bana ver, gitmen lazım Zeynep. Unbedingt görmen lazım.
Gidiyorum.
Evet, gel Teo.
İçerisi nasıldı?
Çok güzeldi. Arkadaş gördüm ben.
Evet, Teo. <laughs> Ne? Teo'ya bak.
Burada kızlar var etrafında. <laughs>
Şurada yer yok. Kafeler tıka basa dolu.
Biz bilmeden turistik yerlere geliyoruz Ulusoy. <laughs>
Şöyle bir yer bulup oturalım Zeynep. Köpeğe bak Zeynep. Tilki mi şey mi? Tazı mı köpek mi o ne?
Onu da yani oraya bağlamışlar. Kimse giremesin diye.
<laughs>
Geliyor vallahi.
Teo korktun değil mi ondan?
Ben kaçtım diyor değil, ben kaçtım.
<laughs> Şurada boş yer olabilir Zeynep. Şu karşıya bak.
Bakalım.
Elektrikli polis arabası. Gerçekten çok güzel bir yer ya, değil mi? Gezmek için.
Evet ama yer yok oturmak.
Oturmak için şu anda yer bulamadık arkadaşlar. Ama bulacağız. Değil mi?
Buluruz da.
Birileri mutlaka kalkacaktır ya. Buyurun.
Sağ ol.
Teo. <laughs>
Hadi gel.
Ha, orada da var. Teo arkadaşlarım çok ha burada.
Kızlar var Teo.
Kız arkadaşları var Teo'nun.
Delirdin sen.
Yaklaştır yaklaştır. Ne öyleymiş? Hey. Teo'ya gün doğdu.
Ya.
Ne 10 Jahre alt.
Zwei.
Z. Ja ja.
10.
<laughs> O değil.
10 schon. Zwei.
Aa, Nummer 2. 2 yaşındaymış arkadaşlar. Weiblich oder männlich?
Mann.
Ja.
Halber Mann.
Halbe Mann.
Halber Mann.
Kastriert. Ah ja, er auch, er auch.
Ja, oh, ja, das ist besser.
<laughs> Hadi ya, gleich.
Aa, benim mağazam var burada, ben gireyim buraya.
Ne mağazası? Manor. Alışverişe mi geldik, gezmeye mi geldik Zeynep?
İkisi de.
Arkadaşlar Zeynep'le dışarı çıktığımızda sonu alışverişle bitiyor her zaman.
Burada pasta da varmış buraya oturalım.
<laughs>
Senin Sana gözlük alabiliriz.
Ben yine gözlüğümü kaybettim ya arkadaşlar. Bu sene, bu yaz bu ikinci gözlüğümü kaybediyorum. Ya da evde bir yere koymuşumdur, unuttum herhalde değil mi? Ama yok, burası değil de şu aşağılarda oturmak istiyorum ben.
Şansımıza yer yok. Nerede?
Burası biraz çarşı gibi oluyor biliyor musun? Tarihi eser manzaralı olsun Zeynep. Şuraya, şu sona kadar bir yürüyelim. Ondan sonra döneriz.
Satıyormuşlar barista.
Ha evet, arabada satıyor.
Ne güzel. <laughs>
Mesela Zeynep, güzel şeyler için hep beklemeli bir insan. Mesela diyelim ki güzel bir yemek yemek istiyorsun ya.
Hı hı. Evet.
Gidersin, orada sıra olur. O yemek için belki de bir saat bekleyebilirsin. Ama sonunda güzel bir yemek alırsın.
Bilmiyorum.
Yani evet.
<laughs> Ben biraz sabırsız olduğum için.
O zaman sen rastgele yaşarsın öyle. Sürprizlerle, rastgele demeyeyim de sürprizlerle karşılaşırsın o zaman. Şimdi ben mesela güzel bir yerde oturmak istiyorum. O yüzden bekliyorum.
Bu kafe de güzel.
Bunlar,
Yemiş. Üç tane çocuk.
orada boş yer var bak. Şurada boş yer var. Hadi gel girelim. Arkadaşlar biraz önce dediğim gibi beklersen güzel yer bulursun dedim. Tam istediğim yerde şu şeyin karşısında ki tarihi kafede, tarihi binadaki kafede yer bulduk. Değil mi Zeynep?
Evet, güzel bir yer.
Şimdi burada size kısaca kısaca fiyatları göstereyim. Bakın burası turistik bir yer ve fiyatlar normalde yüksek olması lazım ya, bakın. Fiyatlar aynı. Ne yazıyor? Kahve 4.50, 5, 6, 6 bu şekilde gidiyor. Ondan sonra özel kahveler. Biz şunu içiyoruz Zeynep'le neredeyse en çok. 6.50. Almanya'da 3.50 idi değil mi?
Evet.
Almanya'da 3.50 idi. Burada şu anda 6.50 arkadaşlar. Ondan sonra çaylar falan varmış. Böyle bu şekilde. Tatlılardan kahvaltı da varmış. Bilmem ne. Salata.
<laughs> Arkadaşlar Teo da yerini buldu değil mi Teo? Siparişlerimiz geldi. Bu Solothurn özel torteymiş. Türkçesi ne Zeynep torte?
Turta.
Turta. Yani torta yani işte aynısı.
Pasta ya bu.
Bir tadına bakayım ben bunun.
Yani çok bir özelliği yok aslında.
Hı?
Çok aman aman bir özelliği yok.
Tut ben bir bakayım.
Yani yiyince wow diyeceğim bir tat değil.
Dur bakalım ben bir yiyeyim bakalım.
Bana göre öyle. Belki sana göre farklı.
Güzel güzel. Geçen mesela Almanya'da kahve içtik. O şeyde Apfelstrudel mi ne? Ondan yedik ya. Ben onu söyleyemem arkadaşlar. Ondan yedik mesela kahve de buradaki kahvenin tadı da gerçekten çok farklı. Tortenin tadı da farklı. Bunu söylemiş olayım yani.
Kahvesi çok güzel.
Kalite var burada değil mi?
Evet.
Yani Almanya'daki de güzeldi ama buradaki kadar kaliteli değildi. Sen de yemek istiyor musun bir şütük?
Hı?
Bir şütük. <laughs>
Theo ile biraz zor kucağımda ya.
Evet. Nasıl? Normal.
Benim tadım değil. Yani benim damak tadım değil.
Tamam. Ne oluyor?
Sucuk. Theo'nun sucuğu.
Afiyet olsun Teo. <laughs> Bisikleti görüyor musun Zeynep? Ne kadar güzel.
Ay bunlar bakır. Sanırım bakır dövme.
İşleme yani. Hı. Evet arkadaşlar, Aare Nehri bu şehri de sarıyor etrafını. Aynı Bern gibi.
Park var.
Nasıl geniş?
Çok güzelmiş orada oturmak da.
Baksana nasıl geniş Zeynep.
Evet. Bendekinden daha da geniş.
Yüzlerce kilometre bu şekilde akıyor Zeynep bu nehir. Nasıl? Güzel mi?
Çok güzel.
Şehrin ortasından geçiyor Zeynep.
Tabii.
Nehir.
Bak şuralar da kalabalık bayağı. Orada ne var acaba?
Evet evet. Biz ne zamandır buradayız? İlk defa bu kadar detaylı geziyoruz burayı, değil mi? Sürekli buradan geçiyorduk ama
Geçiş yolumuz oluyordu genelde o yüzden.
böyle detaylı gezmiyorduk yani. Duruyorduk falan ama gezmiyorduk. Meğerse çok güzel bir yermiş. Bu kantonda göçmen sayısı bayağı çok Zeynep.
Evet, dikkatimi çekti.
Evet. Hı hı. Bir de buradaki ev kiraları bizim kaldığımız kantona nazaran Bern'den yani daha ucuz.
Daha ucuz, bir de daha güzel evler var.
Evet, hem daha güzel, büyük, geniş hem de ucuz.
Çok güzel bir yer Solothurn, ben sevdim.
Evet. Tam da ortada şeyin.
Sokak da çok güzelmiş.
Evet.
<laughs>
Yok, gerek yok. Bu yapıt da 1548 yılına ait arkadaşlar. Orada tarih yazıyor.
O noktalarla buradan şehri gözetliyorlarmış.
Evet. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Nasıl gezi oldu Zeynep?
Çok güzeldi. Benim için çok güzel. Tarihi şeyler çok olduğu zaman ben çok eğleniyorum. Gezip görmeye.
Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Zeynep, hava nasıl bugün?
Hava cıncık gibi.
Biraz bulut var ama şey, değil mi? Yine de cıncık sayılır. Bugün hava güzeldi arkadaşlar. 20 dereceydi. Güzeldi yani. Şimdi artık dönüyoruz.